Bine.
أتنازل لا خرجي ما من لا شاق.
أقول الله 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 ما يكفينا؟
كفي كثير الحمد لله.
الله دربني إن شاء الله إحنا وسيلة. الله يسلمك.
Aleyküm selam ağam benim.
Hocam nasılsın, iyisin?
Hürmet ederim babam benim. Hoca Hıdır yardımcın ol.
Allah. Burada mı yaşıyorsunuz?
He. Benim gözüm görmüyor.
He, geçmiş olsun.
Abi vallahi şimdi bu anda benim çayım şekerim yok.
Çay şeker kolay.
He.
Size bir ev kiralayalım mı? Ne dursun? Kışın nasıl yapacaksın burada sen?
Burada mecburi baba. Yok.
Bulguru salçayı
Size o zaman bir gıda paketi getirelim.
Bir de
Çayımız da var, şekerimiz de var, salçamız da var. Nasıl?
Bina da
Buna elbise getirin.
Elbise başım gözüm üstüne. Mont mu istiyorsun, ne istiyorsun? Kazak mı?
Yok lan ben evin içinde giymiyorum.
Aşortman takımı istiyorsun?
He.
Aşırtma takımı böyle boğazlı olsun.
Bak başkanım. Nerede çalışıyorsun? Siz gelin bakın. Binin arabaya. Üçüncü kardeş misiniz? Binin bakın. Gelemezsem ekibi göndereceğim. Dur. Tamam. Abla nasılsın, iyisin?
İyi elhamdülillah, sen nasılsın?
Allah razı olsun, sağ olasınız.
Veriyorlar.
He.
Onlar bazen 50 TL veriyorlar, bazen de 75 TL.
Günlük mü?
Hayır, 4 tane kasa.
4 kasayı bitirirse.
4 kasayı bitirirseniz 75 lira mı veriyorlar?
Evet.
Ne diyecek?
عندي 3500.
3500. Karbul beyt?
والله 4000.
Tamam. Gıda gönderin buradan.
Şey birbirlerini çağırıyorlar başkanım oraya.
Ehlen.
على الله.
Gel öpeyim seni, gel. Ehlen.
الله على الله.
Nasılsın, iyisin?
Allah seni gönderdi Mehmet abi.
Öyle mi? Oo ne güzel. Ben sizin Allah'ınıza kurban olayım. Ne?
Bu hurdacılar. Dükkanlarını kapatacak.
Ya geldiler. Şefik Bakan yerine sıktık ya. Şefik Bakan hatırı için.
Aleyküm. Abla nasılsın, iyisin?
Sağ olun, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne var ne yok abla?
Ailemiz burada kiracı başkanım.
Sağ olun. Evet.
Eşi cezaevinde, bir kızı bir oğlu var.
Astım hastasıyım.
İş.
Devamlı ilaç kullanıyorum.
Evet, geçmiş olsun.
Kaldığım yerde görüyorsunuz. Allah razı olsun.
Kira mı burası?
Evet.
Ne kadar kira veriyorsun?
3000.
3000 buraya.
Bir de başkanım burası kışın çok soğuk oluyor. Yani hani ne odun yetiyor bilmiyorum ki yani ısınmıyor.
Kaç çocuk var?
İki tane bir kızım bir oğlum var. Kızım burada, oğlum dışarıda.
Kirayı mı? Geliriniz nereden?
Sosyal hizmetlerden alıyorum ama daha önceden 4000.
Şimdi ne kadar alıyorsunuz? Aylık 4000 lira geliriniz mi var?
Evet.
Onun dışında
Onun dışında zaten ben hastayım, çalışamıyorum. Bir sürü borç altına girmişim zaten.
ne kadar borcu var?
Vallahi eczaneden 2100 lira borcum var.
Evet.
İlaç borcum var. Ondan sonra bakkala yine bir sürü borcum var.
Bakalım ne kadar borcum var?
Bana onu daha korkudan hesaplayamadım.
Şunlar şey mi? TEDAŞ, elektrik mi?
Bu bir kısmı su.
Bunlar su başkanım.
Bunlar su.
Gecikme. Bu 933.
Bu 2400.
Bu 1000 lira. Sana bir başka yere taşıyalım, olur mu?
Seni başka ver.
Burada olmaz.
Vallahi başkanım siz
Sana bir
Bunun neyini yapacak?
bilirsiniz.
zaten kiracısın burada. Biz yeni
Evet.
Başka bir kira.
bir yer kiralayalım size. Eve bakarlar. Bir haftaya kadar evini bitiririz. Yeni eve taşınırsınız. Orada da eşyalarınızı halledeceğiz.
İnşallah, inşallah bir ömür boyunca duacınız olurum.
Yok. Sen onlara ver. Ben verdim 10.000 lira. Ödersin.
Allah razı olsun başkanım.
Al bunu da öde ya.
Tamam.
Suyu elektriği biz ödüyoruz. Fırını sen ödersin. Bakkalı sen ödersin. Verdim sana.
Bakkalı da fırını da.
Tamam.
Tamam başkanım. Allah razı olsun.
Onlar nasılsın abla?
Sağ ol, Allah razı olsun.
شلون راحتك؟
ما زين، ندعي لك فيها.
العيال كم زين ان شاء الله؟
شكرا، الحمد لله، الله يرضى عليك.
الله يرضى عليك. كم الحمد لله عند عيالك الله يرضى عليك.
انت شلونك؟ ثلاث بنات وبني يحبون ايدك.
اخونا؟
اخوك تاركنا رايح تنقر على البيت، صار حرمتين ياخذ. وش مدري
شوف هو موفق ان شاء الله.
هو موافق، ما هو رب والله جريت اشكنجه شو سوالفك.
احنا ايش نقول؟ <laughs> على الله على الله.
اي والله.
Kışın hani.
Ama yemek kokusu var ya, hepsinden güzel ha.
<laughs>
Vallahi. Şimdi nasıl yapacağız burayı?
Burayı üstünü soyacak, yeniden yapacak.
Burada işimiz biraz daha kolay.
Ha.
En azından burayı komple yapabiliriz.
Üstünü soyacak, yapacak.
Kiraya falan gerek yok. Aha.
Bir aylığına bir yer alacak mı?
Pazartesi günü, biz pazartesi günü buraya gireriz, öyle mi?
Biriktirdim. Yani çalışmalara başlarım, gireriz başkanım.
Gireriz. Ne zaman bitiririz? Bir hafta. Gözünü seveyim sen.
Çünkü bak buralarda bunlar toprak.
Sen 5 günde bitirirsin bırak.
İnşallah başkanım.
Tamam. أختي هذا دين سهلوا إن شاء الله. دين هدوا ونسهلوا. تقدرون حتى تظلون المطرح؟ السلام عليكم.
عليكم السلام.
شلونك خالة؟
زين الحمد لله.
شلون راحتك؟
على الله يا وليدي.
العيال كم زين إن شاء الله؟
الحمد لله.
ألف الحمد لله.
انتم ان شاء الله زينين.
الحمد لله حبيتك، الله يرضى عليك.
حبيت
Buzdolabınız mı yok?
Evet.
Neredesin eviniz?
علينا ابو.
Başka?
Başka bir soba da yok.
Yani elhamdülillah.
Soba da mı yok? Tamam, ayarlarız inşallah.
Mehmet abi.
Söyle abi.
مو عاد
Allah sizi gönderdi.
Öyle mi? <laughs> Ben senin Allah'ına kurban olayım. Allah sana var etsin. لا لا هي ترى محضانة ما يصير.
انت الجفران hastası تندل بي انت تندل بي.
بس زين.
ها.
وين؟
هذه دارنا وحده وقاتيان بوزلي.
إيه إيه. ها.
وادم الجفران hastası.
Ha.
Sen evimi yaptı.
Allah yaptı.
Sen yaptı.
Allah yaptı.
Hatırlamıyorsun mı?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Allah yaptı.
Ha, öğrencilerim var, giyecek bir şeyleri yok.
Allah yaptı.
İyi, siz getirdiniz.
Bir çamaşır makinesi de buzdolabı. Tamam. Hadi ha? Hepimize yeter inşallah ya.
Abi انت تفهم علي بالعربي.
Şu ما فهم على زين.
والغير تزال سووها بتالي الترم ثانية بنات.
Aynı şeyi yapacağız bence. Abla, biz size bir kira ev tutalım.
Efendim abi.
2 yıllık da kiranızı biz peşin ödeyelim. Gün Medine'ye ulaş. İstersen sen ev bul, biz ev kiranı ödeyelim. İstersen biz sana ev bulalım. Tamam mı abla?
Ne bileyim.